Merhaba herkese, ben Selim Öztürk. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bu videoda ne konuşacağız? Yurt dışından telefon getireceklerle ilgili konuşacağız. Çünkü özellikle de bir Kasım'dan sonra neler olacağı çok merak ediliyor. Açıkçası ben de merak ediyorum çünkü uygulamada neler olacağını hala görmedik sonuçta. Ee, ve teoride bakıldığı zaman aslında kontrollerin çok sıkı olduğu görünüyor. Normalde gümrükten geçerken aslında Gümrük Bakanlığı'nın sitesine girdiğinizde şöyle bir kural var. Yanınıza sadece bir telefon getirebilirsiniz. İkinci bir telefon getirme şansınız yok. Getirirseniz bunun bir cezası var. Vergi vesaire bir sürü şey var yani. Dolayısıyla ama bunun kontrolleri bu kadar sıkı değildi. Yani bir bavul dolusu telefon getirmiyorsunuzdur muhtemelen ama iki telefon getirdiğinizde muhtemelen çok da bir dikkat çekmiyordu. Fakat bu yeni süreçte böyle değil. Şimdi Gümrük Bakanlığı mesela ne oluyor? Yurt dışına geldiniz mesela, yurt dışından işte bir ülkeden geldiniz tekrar Türkiye'ye. Gümrük, gümrükten geçerken sizi X-ray'den geçirme ihtimalleri bile yüzde yüz değil. Yani kafalarına göre yani o memurlar orada hani seni seçebilir, başkasını seçebilir ama bir risk sonuçta yani. Dolayısıyla da X-ray'den çantanızı, çantanız derken bavulunuzu daha doğrusu geçiriyor. E orada varsa var dikkat çeken bir şey, yoksa yok deyip yani o kontrollerde o şekilde geçirebiliyor mesela. Fakat şimdi öyle değil. Şimdi ne oluyor bir Kasım'dan sonra? Gümrük Bakanlığı ile B T K'nın özel bir işbirliği var. Zaten aslında bence dananın kuyruğu burada kopuyor. Çünkü işin içine B T K girdiği için burada herhalde kayıt sorgulama olayı biraz daha fazla fokuslanacak gibi görünüyor. Yani daha fazla odaklı o noktası olacak orası. Şimdi burada bakıldığı zaman mesela yeni düzenlemeden çok dikkat çeken bir şey var mesela. Şimdi haberi okuyorum. Mesela karşılığında kendisine ambar muhafaza makbuzu veriyoruz. Bu durumda yolcumuz üç ay içerisinde yurt dışına giderken tekrar. Heh. Şimdi mesela siz iki telefonla gider, iki telefonla geldiniz Türkiye'ye ve bir telefon fazla tabii ki haklı olarak ve yakalandınız. Umarım olmaz ama yakalandınız diyelim ki. Ne olacak bu durumda? İkinci telefonunuzu alacaklar, özel bir ambara koyacaklar ve bir depoya daha doğrusu ve size bir makbuz verecekler. Bu makbuzun adına da ne demişler bakıyorum, ambar muhafaza makbuzu demişler. Bu makbuzu aldıktan sonra üç ay için, daha doğrusu yüz yirmi gün içinde, yanlış olmasın, yüz yirmi gün içinde tekrar yurt dışına, değil mi? üç ay içerisinde demiş, pardon yanlış söyledim. üç ay içerisinde. üç ay içerisinde yurt dışına tekrar çıkmanız gerekiyor. Yurt dışına çıkmadığınız takdirde telefonunuza ne oluyor bilmiyoruz yalnız. Çünkü o belirtilmemiş mesela düzenlemede. Yani şunu söylüyor, eğer iki telefonla yurda girerseniz ve biz bir telefonu fazla olarak sizde yakalarsak kaçak olarak o telefona el koyuyoruz, bir depoya koyuyoruz, biz size bir makbuz veriyoruz. Yüz, yani üç ay içerisinde tekrar yurt dışına çıkarsanız eğer, üç ay içinde kural bu. Tekrar size telefonunuzu o makbuz karşılığında geri veriyoruz. Siz o telefonla yurt dışına çıkabiliyorsunuz diyor. Yani Türkiye'de size o telefonu kullandırmayız diyor aslında. Fakat burada tabii soru şu, üç ay dolduğu zaman ne olacak? Ben mesela üç ay içinde çıkamadım.
dört ay sonra çıktım. Telefon alamıyor muyum bir daha mesela? Değil mi? Bu soru mesela şu an cevabı olmayan bir soru burada. Ya da onun bir cezası mı olacak acaba yani orada? Çünkü o depoda belli ki üç aydan fazla tutmayacaklar. O deponun bir tutma maliyeti olacak. Birçok insan çünkü bunu deneyecek ve o telefonlar orada birikecek. Dolayısıyla mutlaka bunun bir faturası olacak yani kesinlikle. Dolayısıyla ikinci telefon taşıman çok büyük riski var yani. Anında el koyabilirler vallahi. Hiç gözünüzün yaşına bakmazlar. Bir de B T K kontrolü var. Mesela şu soru çok geliyor bana. Nedir o soru? Ee, mesela ben yurt dışından bir telefonu aldım. Kapalı kutu. Diğerini de aldım fakat diğerini açtım kullanıyorum diyor. Yani bu yemeyebilir yani. Nasıl yemeyebilir? I M E I kaydını sorgularlar. Telefon kayıtsız çıkarsa gene el koyarlar. Yani kutusunun olup olmaması da bir şey değiştirmiyor. Çünkü telefon yine kaçak konumuna geliyor. Yine bu paralelde bir soru daha geliyor. Bu soru ne derseniz, mesela ben yurt dışına gittim. İki telefon. Ondan sonra bu bir telefonun kaydını ben yurt dışında yaptıracağım mesela diyor. Tamam mı? Ondan sonra Türkiye o şekilde gireceğim. Bir tane de kapalı kutum var diyor. Yine olmaz. Çünkü bir Kasım'dan sonra yani yurt içine girmeden zaten I M E I kaydı yapamazsınız. Çünkü kural şu: yurt dışında çıkış sonra giriş yapmanız gerekiyor. Yani siz çıkacaksınız, gireceksiniz ki telefon kaydını yapabilirsiniz. Çıktığınız zaman sadece yapamıyorsunuz. Çünkü giriş damganız hala yok. Kimlikle geçerli bu tabii. Dolayısıyla da bu da sökmüyor. Ee, ne yapacaksınız bu durumda? Yani dua edeceksiniz yakalanmayayım diye, ya da bence hiç yanınıza almak daha mantıklı sanki. Yani çünkü iki telefon hakikaten sayıcı çok gelmiyor ama yani ikinci telefonda bir şekilde kapalı kutu olsun, açık kutu olsun fark etmiyor. Yakalanırsanız gerçekten de böyle şeylerle uğraşacaksınız yani. üç ay içerisinde size verecekler de onu sonra ya onun bir faturası maliyeti mutlaka olacak size. O yüzden de o riske hiç girmemek lazım bence. Tabii biraz da şöyle de bir şey var. bir Kasım'dan sonra ne olacağını bir de uygulamada görmek lazım. Şimdi yurt dışına e, çıkma şansım olursa ya da bir yakın bir arkadaşım çıkarsa onunla hani onunla ilgili yorumlar alıp daha belki sağlıklı bir şeyler söyleyebiliriz bununla ilgili. Çünkü teoride gerçekten çok sıkı görünüyor. Uygulamada bu kadar sıkı olabilecekler mesela. Çünkü yani bir sürü yolcu geliyor yani şimdi baktığınız zaman. Hepsine tek tek bakabilecekler mi yoksa bunun bir e, özel bir formatı mı olacak? Şimdi B T K ile Gümrük Bakanlığı'nın işbirliği olduğu için burada, burada özel bir şeyden bahsediyoruz tabii. Dolayısıyla özel bir sistem kurulacak belli ki ve bu çok daha hızlı yapılacak herhalde bu kontroller. Hani şu an bu mutlaka, muhtemelen altyapısı hazırlanıyor. Ha, bir Kasım'dan sonra bunu nasıl uygularlar? Tabii ki bunu deneyimleyip göreceğiz biraz da. Fakat kağıt üstünde baktığımızda gerçekten de kontrollerin çok sıkı olduğunu görebiliyoruz. Şu soru da geliyor. Akrabama söyledim mesela. Akrabam bana telefon getirecek diyor mesela. Akrabanız telefonu bir Kasım'dan sonra getirirse kaydı kendi yapmak zorunda kalacak yalnız. Siz yapamayacaksınız. Çünkü siz yurt dışına giriş çıkış yapsanız bile telefon zaten daha ülkeye girerken akrabanızın üzerine kayıt olacağı için orada, yani onun üzerine kayıt düşecekler. Otomatikman kendisi yapmak zorunda kalacak. Yani buradaki düzenlemenin kuralı bunu gösteriyor yani daha doğrusu. Dolayısıyla da ne oluyor?
Yurda girdikten sonra akrabanız kaydettirmesi gerekiyor. Yine size orada bir şey düşmüyor. Yani size bir faydası olmuyor bir Kasım'dan sonra. Bir başka şey, yurt dışından telefon mesela getirdiniz. Tamam, bir tane getirdiniz, sıkıntı yok. Girdiniz ülkeye de kayıt yaptırmanız gerekiyor. Burada süre bir sene değil artık. yüz yirmi gün olmuş. Şimdi normalde telefon yurt dışından getirdiğinizde e, kayıt yapmanız için üç yüz altmış beş gün süreniz var. Evet, telefonu dört ay kullanabiliyorsunuz, doğru. Yani operatörden hemen kullanıp dört ay süresince e, kullanabiliyorsunuz. Fakat o süre dolduktan sonra da artık operatörden hizmet alamıyorsunuz. Fakat üç yüz altmış beş gün içinde de kaydettirme şansınız var. Yani o süre tanınmış size. Bu sürede yüz yirmi güne düşüyor. Yani kişi, telefonu getiren kişi kaydettirmek istiyorsa yüz yirmi günü doldurmadan kaydettirmek durumunda. Şu an iki bin yedi yüz küsürlük bir bedeli var. Muhtemelen yılbaşına çok daha yüksek olacak. Ben iki katından fazla bile bekliyorum aslında. Dolayısıyla böyle bir şey yapacaksınız zaten çok yakın zamanda yapmanıza fayda var kesinlikle. Dolayısıyla böyle bir önemli fark da var yani. Bu cümle içine geçiyor ama aslında çok da önemli bir fark kesinlikle. Buna da dikkat etmek gerekiyor yüz yirmi gün olayında. Ee, onun dışında dediğim gibi yani kend-, başkasının getirdiği telefonu kendi adınıza kaydettiremeyeceksiniz. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Bunu da tekrar hatırlatmak ve altını çizmek istiyorum kesinlikle. Yani aşağı yukarı söyleyeceklerim bunlar zaten. Biraz sohbet tadında aslında olsun istedim. Çünkü çok fazla soru geldi bununla ilgili. Ee, o yüzden de açıkçası çok yurt dışından telefon getirmeye artık bu saatten sonra düşmemek lazım. bir Kasım'dan sonra kontroller çok sıkı bir hale geliyor. Gördüğünüz gibi aslında her şeyi de bilmiyoruz yani. Hani, e, bazı hala kör noktalar var ve bunları da uygulamada göreceğiz. E, bir Kasım'dan sonra eğer olur da tecrübe etme şansım olursa onun için de ayrıca video çekeceğim mutlaka. Fakat biraz e, sıkıntılı günler geliyor gibi görünüyor. E, tabii şu da var. Neden devlet böyle bir önlem alıyor? Tabii ki Türkiye'de telefonlar satsın, yurt dışından ucuza getirmesin diye ama ya tabii ki şimdi insanların bu, yani bayılmıyorlar yurt dışından telefon getirmeyi. Niye? Çünkü zaten yani yurt dışından telefon getirmeyi niye kimse ister ki yani ucuz, ucuza gelmesi? E şimdi Türkiye'den telefon almaya kalkıyorsunuz. Atıyorum bir telefon elli bin liraya geliyor. Ben şimdi Amerika'ya gider gelir, bir hafta kalır, oradan telefon alır, aynı model hatta gelir. Hem tatilimi yapmış olurum değil mi? Hem de telefonumu almış olurum yani. Hiçbir şey değil. E, dolayısıyla bu kadar büyük fark olduğu zaman da ister istemez insanlar hani e, böyle şeyleri düşünüyor. Dünya kadar da soru geliyor o yüzden. iPhone turizmi diye bir şey çıktı yani. Telefon turizmi neyse. O yüzden de e, devletin aslında fiyatlarla ilgili bir şey yapması lazım kesinlikle. Onun da şunu da farkındayım. Yani dolarla ilgili bir sıkıntı var memlekette tabii ki. Yani yurt dışına çok dolar gitmesi zaten istenmiyor görüldüğü gibi. E, şimdi böyle bir şey olduğu zaman da bunu engellemeleri lazım. E, ithalat da artıyor şimdi. Türkiye'den mesela telefon ucuz olsa mesela iPhone'lar daha çok satacak. Yurt dışından daha çok telefon geleceği anlamına geliyor. Daha çok dolar çıkacak demek bu yani. E, bunu istemiyor kimse tabii ki haklı olarak. O yüzden de e, buralarda sıkı bir denetim olacak. Bundan sonraki süreçte göreceğiz bunu kesinlikle. Zaten hani yurt dışına telefon getirmemek için hakikaten bayağı kural koydular son yıllarda.
Kaydettirme ücretini arttırdılar, sim kart olayını getirdiler, değil mi? Yani bir sürü kural geldi. Her şey siz yurt dışından telefon getirmeyin diye. Android telefonlarda zaten bunu pek yapmıyoruz. Çünkü fiyat farkı pek fazla yok zaten. Fakat özellikle söz konusu olan iPhone'lar olduğu zaman işin rengi değişiyor. Hangi model olursa olsun ciddi anlamda fark ediyor. Hele hele modeller çok yüksekse, atıyorum ne bileyim bir terabaytlık iPhone on dört Pro Max alıyorsanız mesela yurt dışından, yani yarı yarıya oynuyor yani. İki kat fark ediyor. <laughs> yirmi yedi bin, elli yedi bin gibi sallıyorum şu an tamamen. Farazi konuşuyorum ama böyle büyük farklar oluyor, tamam mı? O yüzden de e, insanlar hani bunu düşünmesi gayet normal, fakat dediğim gibi kontroller çok sıkılaşacak bir Kasım'dan sonra. O yüzden de lütfen dikkat edin. Akrabanızdan, eşten, dosttan telefon isterken dikkat edin. Çünkü o telefonu aldığında siz belki de kaydettiremeyeceksiniz ve telefonu boşuna arkadaşınıza aldırmış olacaksınız veya kendi cebinizden para çıkacak. O yüzden hatta telefonu yanınıza alamayacaksınız bile. O yüzden bu konulara dikkat etmekte fayda var. Ben dediğim gibi tekrar yeni bir video çekeceğim. Uygulamada da görelim bakalım. Belki bu kadar da sandığımız kadar sıkı olmayacak ama hiç ona emin değilim doğrusu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.